Stok takip projesi yeni bir dersle beraberiz. Bu dersimizde anlık ürün arama ve filtreleme işlemi yapacağız. Bunun için anlık ürün arama ve filtreleme formumuz olacak. O sebeple şöyle başlayalım arkadaşlar. Bir buton alalım. Ana menümüze bu butonumuzu hemen entegre edelim. Şuradaki yükseklikleri şuradan bir eşitleyelim. Vertical spacing equal. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Dik. Şuradaki aramayı silelim arkadaşlar. Burası sadece raporlama olsun. Buraya da arama diyelim. Anlık ürün arama dedim. Name'ine de B T N anlık ürün arama dedim. Peki. Şimdi kıymetli arkadaşlar, yeni bir form ekliyorum projeme. Add Windows Form. Diyorum ki form anlık ürün ara arama. Yeni formum geldi. Biraz önceki şu stok uyarı formumu center screen yapıyorum. Start position'da değil mi o? Evet. Bunu center screen yapalım. Ve tekrar işimize dönelim. Anlık ürün arama. Burada form rengimiz Active Caption'dı. Form rengimiz Active Caption. Daha sonra font ayarlarımızı da şuradan hemen alalım. Pardon. Bunları bile class olarak tanımlayabiliriz ama çok yüklenmek istemiyorum bu projede. Bunu da hemen buradan şu şekle getirdim. Tamam, çok güzel. Hemen ne yapıyoruz arkadaşlar? İki tane buton koyuyorum. iki yüze yetmişti bunların ölçüleri, hatırlarsınız. Size kısmından iki yüze yetmiş diyorum. Bir tane daha butonum olacak. Kopyalıyorum. Şöyle getirip bırakıyorum. İlkine ana menü mü diyorduk? Ana menüye dön mü diyorduk arkadaşlar? Ana menü ve çıkış. Ana menü ve çıkış dedim. Bu butonuma name'ine B T N ana menü, diğer butonuma da B T N çıkış dedim. Çok güzel. Şimdi Merkez formuma geldim. Anlık ürün aramaya tıkladığımda ben ne yapacağım? Arkadaşlar, biliyorsunuz artık çok kolay bizim hazırlamış olduğumuz Form Navigator class'ımızda uygulama formu aç var. Bu formu kapat, şu formu aç. Hangi form bu? Form anlık ürün arama. Bitti. Artık onu açıyor. Buraya geldiğimde ise biliyorsunuz ki yine burada ana menüye dönme kodu vardı. Burada ana menüye dön diyeceğim. Ve bir de çıkışımız vardı. Çıkışı yapmış mıydık diğerinde? Evet, uygulamayı kapat bu da. Bunu da arkadaşlar çıkışımı da yazdıktan sonra artık benim yapım kuruldu. Ben anlık ürün arama formuna geçip çalışmalarıma başlayabilirim. Önce arayüzümü oluşturayım. Bir tane text box'ım olacak burada. TextChanged olayını kullanacağız kıymetli arkadaşlar. Çok güzel olacak. Bakın şimdi. Şöyle şuraya geleyim. Şöyle güzelce bir text box'ımızı koyalım. Bu arkadaşın adı T X T ara olsun. T X T arama olsun hatta. Daha sonra bir tane yine DataGridView koyacağım buraya. Bir panel alayım. Bir tane DataGridView alayım. Panelimin dock özelliğini hatırlıyorsunuz. Bottom yaptım. Gitti formun altına bakın. DataGridView'ini de buradan da yapabilirim. Bunu da göstermiş olayım. Dock in Parent Container dedim. Onu da panel üzerine yaydım. Paneli seçtim. Paneli seçtim. Şurada bir kulakçık göreceğim şimdi. Bunu yukarı doğru çekiyorum. Evet. Bir miktar daha çekebilirim. Şöyle dursun. Şimdi kıymetli arkadaşlar, TextChanged olayı ile filtreleme yapacağız. Arayüzümüz bu kadar. Ana menü çıkış butonlarımızı koyduk. Burada bir text box'ımız var. Ben bu arkadaşımın üzerine geldiğimde yazdıktan sonra hemen S Q L çalışıp DataGridView'i dolduracak. Çok güzel. Şurada bir label'la bunu gösterelim. Evet. Şöyle yapalım. Bu label'a diyelim ki label'a ürün arama diyelim arkadaşlar. Text box'ımızı T X T arama dedik. DataGridView'imizin name'ine ise D G V ürünler diyelim. Peki. Şimdi başlıyoruz kodlamaya. Arayüzümüz hazır. Bir eksiğimiz varsa kodlama sırasında düzeltiriz. Öncelikle form yüklendiğinde